Herkese seyahat hikayelerinden merhaba. Bizi ilk kez izleyenler için ben Bahar.
Ben de Serkan. Kanalımızda seyahatlerimiz ve yurt dışındaki deneyimlerimiz üzerine her hafta düzenli şekilde videolar yayınlıyoruz. İlk kez izliyorsanız abone ol butonuna ve zil ikonuna basarak bu tür videoları her zaman görebilirsiniz.
Normalde böyle girizgahları videonun sonunda yapıyoruz ama bu sefer Serkan içinden geldi herhalde. Direkt abone olun dedi. Siz de onu kırmayın, abone olun. <laughs> Bugün evimizin farklı bir köşesindeyiz. Bizi uzun zamandır izleyenler farkına varmıştır. Normalde evin içinden çektiğimiz videoları kanepemizden çekiyoruz. Ama dedik ki bugün biraz açı değiştirelim. Farklı bir köşeye gelelim.
Evet. Ya açı ayarlarken bir yandan da evde bazı köşeleri böyle ayarlıyorsun, düzenliyorsun, oradaki eşyaları kaldırıyorsun. Ben çok seviyorum <laughs> açı ayarlamayı. Video çekiminde en çok sevdiğim aşama olabilir.
Ya bir gün gerçekten şu videoları çekmek için uğraştığımız o cebelenme denmez, debelenmeyi <laughs> çabayla şeyi karıştırdım birbirine. Göstermemiz lazım kamera arkasında gerçekten.
Şöyle tavana dört bir yandan GoPro'lar asacağım böyle çekim aşamasını falan çekecek tepeden, değil mi?
Eğleniyoruz ama bir yandan. <laughs> Neden olmasın? Neyse, bugün ne konuşacağız Serkan? Niye evden video çekiyoruz?
Bugün evden video çekiyoruz çünkü konuşmak istediğimiz şeyleri aslında evden daha rahat anlatırız diye düşündük. O yüzden belki rahat rahat böyle, değil mi? Ev modunda bunları anlatalım. Konuşmak istediğimiz konu ise çok önemli bir konu. Çünkü yurt dışına çift mi gelmek daha avantajlı, tek mi gelmek daha avantajlı? Çok sorulan bir şey. Biliyorsun bana da çok geliyor. Seyahat Hikayeleri kanalına da, sayfasına da çok geliyordur diye düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle.
Bunu konuşacağız.
Evet, biz 3 yıldır burada olduğumuz için ve 3 yıldır da sizlere bir şekilde bu tecrübelerimizi aktardığımız için farklı farklı soruları alıyoruz ve fark ettik ki aslında herkesin kafasındaki en büyük korkuyu yanıtlamamışız. Yani çünkü tek başına gelmek insanlara aslında biraz korkutucu geliyor. Ya da çift gelirsem beni neler bekliyor? İnsanlar bunu da merak ediyor. Biz aslında iki tarafı da deneyimleyen insanlar olarak bugün bu deneyimi paylaşalım sizinle istedik. Çünkü iki tarafı deneyimlemek diyorum ama şundan dolayı normalde biz yurt dışında çift olarak taşındık, evlendik, geldik buraya ama aslında ayrı ayrı geldik. Serkan'ın vizesi geç çıktı çünkü o dil okulu vizesine başvurmuştu. Benim vizem ondan önce çıktı.
Evet, yani biz ikimiz ayrı vize türlerine başvurduk farkında olmadan. Dolayısıyla süreçlerimiz çok farklı ilerledi. Böyle değerlendirdiğimizde çift olsak dahi tek kişiymiş gibi geldik. Deneyimimiz o yönde de oldu. O yüzden size gayet içimizden gelerek o aşamayı da anlatacağız. Öte yandan tabii buraya tek olarak gelmiş olan arkadaşlarımız da var. Biz onların deneyimlerine de birazcık hakimiz. Dedik ki hem çift olmanın avantajlarını anlatalım, hem tek olmanın ve ikisinin dezavantajlarını anlatalım.
Evet, dolayısıyla yurt dışına taşınmayı düşünüyorsanız belki bu videoda size bu şekilde bir ilham kaynağı olur diye umut ediyorum. Aslında bu tek kişi çift kişi gelme meselesinden bahsettik ama ben o bizim ta ilk geldiğimiz günden bahsedeyim.
Tek kişi gelince insan ne hissediyor? Böyle tek yön biletini alıyorsun, artık onun bir geri dönüşü yok. Gideceğin yer belli falan ama arkanda bir yandan da sevdiklerini bırakıyorsun. Sanırım herkesi en çok korkutan şey bu olsa gerek, değil mi? Yani Serkan, hiç unutmuyorum beni, Sabiha Gökçen'den yolcu etmişti. O gelmişti sadece. Artık diğer hiç kimse gelsin istememiştik. Ve zaten ailemiz bir de ta Beylikdüzü tarafında oturuyor yani. Nasıl gelsinler Sabiha Gökçen'e? Hani o vedalaşmalar zor oluyor. Hele ki ardınızda çok insanı bırakınca. Şimdi bir de biz daha yeni evlenmişiz. Hani şöyle düşünün. 2 hafta olmuş evleneli, değil mi? Yani daha balayı bile yapmamışız. Hatta balayı yapmadık zaten Avrupa'ya taşınacağız diye. Ve siz eşinizden ayrılıyorsunuz falan ya. Bu gerçekten duygusal olarak aşırı kötü bir şey, aşırı zor bir şey. Neden zor bir şey? Çünkü bizim o esnada ben alıp giderken Serkan'ın Almanya'ya gelip gelmeyeceği henüz belli değildi. Değil mi?
Konsolosluktan hiçbir haber yoktu ve gerçekten bizim en çok tıkandığımız nokta orasıydı, evet.
Korktuğumuz, stres olduğumuz yerde. Hatta ben hiç unutmam. Şimdi master'a geldim buraya. Tamam, okulun ilk günleri çok heyecanlı ya da böyle o yurt dışına o bileti aldım, oh artık taşınıyorum durumu çok heyecanlı ama ben gelmişim işte yeni arkadaşlar, yeni dersler, okul ortamı, yapacak bir sürü şey var. Ama bir yandan da geceleri uyuyamıyorum. Yani bilmediğim bir evde tek başına kalıyorum. Hani bu mesele değil, tamam gittiğin yer güvenli falan ama bir yandan kafamda hep bir stres. Ya Serkan gelemezse ne olacak? Ya gelemezse ne olacak falan. Hatta böyle karabasanlar basmıştı, dudağımda uçuklar çıkmıştı ve sırf o ilk 2 haftada 2 kilo vermiştim, biliyor musun? Nasıl bir stres yani anlatamam sana. Dolayısıyla muhtemelen yani tek başına gelen kişinin ardında bir böyle nasıl denir endişe yaratacak bir şey bırakıyorsa muhtemelen bu onu ilk geldiği zamanlar çok endişelendirecektir diye düşünüyorum. Ama öte yandan hiçbir endişen yoksa ve tamamen bunu isteyerek yapıyorsan ve tek başına yola çıkacaksan ki benim gibi gelen bir sürü kadın arkadaşım vardı ya da erkek arkadaşım vardı okulda baktığınızda. Bu insanların durumunu özetleyeyim biraz da. Onlar daha çok heyecanlılardı aslında ilk geldiğinde. Neden? Çünkü yeni bir ülkedesin, yeni bir okula başlayacaksın, yeni bir heyecanın var falan ve herkes senin gibi az çok tek başına çıkmış gelmiş falan, ülkesini ardında bırakmış. Onlar için heyecanlıydı. Benim için ama tek başına gitmek biraz stresliydi. Senin tarafını dinleyelim.
Evet. Tabii benim gelmeme öncesindeki sürecimde de yine benzer şeyleri yaşadım. Şimdi Türkiye'deyim, aklım Bahar'da. Almanya'ya gitti ama ne yapıyor acaba, nasıl geçiyor, güvenli mi değil mi? Çünkü tek başına gelmişsin, burada da bir akrabamız, bir şeyimiz yok Münih'te en azından. Sonrasında benim vize sonucum gerçekten bayağı bir zor çıktı. Böyle gelmeme bir gün kala sanırım konsolosluk aradı, gelip alın diye vizenizi.
Evet.
Öyle gidip aldım. Yani 15 gün gerçekten zor geçmişti. Bir yandan da iş yerime de istifamı vermişim yani. Artık son günlerim ama bekliyorum. Hala konsolosluktan haber yok. Gerçekten zor süreçlerdi. Çok sefil olmuştuk. Bahar Almanya'da, ben de bu tarafta Türkiye'de çok sefil olmuştum. Onu iyi hatırlıyorum. Tabii bir yandan da duygusal tarafa bakmak gerekiyor. Biz o vizeyi aldık, geldik.
İkimizin Münih havaalanındaki karşılaşması gerçekten efsaneydi. Benim uçaktan inmem, ya hala inanamıyordum. Yani herhalde Münih'e vardıktan 2-3 gün sonra dahi çok emin değildim gelip gelmediğimden. Çok hissedemedim onu. Onu açıkça söyleyebilirim.
<laughs>
Ama günün sonunda şuraya bağlamak gerekiyor bence. Çift olarak gelmenin en büyük kazanımlarından biri duygusal olarak daha güçlü oluyorsunuz. Çünkü yanınızda sizi destekleyen ve her anınızda yanınızda olan bir insan var.
Evet. İnsan var.
Bu çok önemli.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ben de aynı şeyi söyleyeceğim. Buraya gelen arkadaşlarımız da artık bir sene, iki sene geçtikten sonra artık o heyecan bittikten sonra en sıkıntı yaşadıkları şey benim gözlemlediğim yalnızlık aslında baktığında. Bu maalesef ürkütücü bir his ve hani herkesin de az çok böyle kendi kişiliğini tartarak karar vermesi gereken bir durum. Siz gerçekten eğer sosyal bir insan değilseniz Avrupa'ya taşındıktan sonra, Avrupa olmasına gerek yok, yurt dışına taşındıktan sonra başkalarıyla iletişim kurup hayatınızı sıfırdan kurabilecek güce ve ne denir ona iletişim yeteneğine sahip değilseniz gerçekten günün sonunda sizi vuran şey yalnızlık olacak. Yani burada çok arkadaşımız var mesela, çok güzel işlerde çalışıyorlar, ne bileyim iyi paralar kazanıyorlar, gezebiliyorlar, tozabiliyorlar ama günün sonunda çok fazla böyle dışa dönük insanlar olmadığı için, biraz daha içlerine kapanık insanlar olduğu için yalnızlıktan çok şikayet ediyorlar. Hele ki bu pandemi döneminde gelenleri düşünemiyorum ben, hayal edemiyorum. Yani biz 3 sene önce yine çok rahat geldik ama düşünsene, geliyorsun okulun yok ortada, online, arkadaşlarını tanımıyorsun online, insanlar buluşmaya korkuyor. Zaten buluşmak da yasak aslında, sadece bir kişiyle buluşabiliyorsun. Ne etkinlik var ne bir şey var. Biraz ürkütücü aslında. Bunları gerçekten göz önünde tutmak gerekiyor.
Doğru tabii, yani aslında pandemi döneminde gelen insanlarda fark ettiğim şey, hepsinin şikayet ettiğim nokta hani açık öğretimde okuyormuşsun gibiydi.
Evet.
Hiç böyle tamamen bağlantısız bir eğitim sistemi.
Aynen öyle. Tek kişi gelmenin duygusal yükünden, zorunluluğundan bahsettik aslında ama şimdi tek kişi gelecekler, korkmayın. Size iyi şeylerden de bahsedelim. <laughs> Bir oradan bir buradan vuracağız. Şöyle ki tek kişi geldiğinizde aslında buradaki süreçler çok daha hızlı yürüyor. Ne açıdan daha hızlı yürüyor? Mesela ev bulmak konusu. Bizim en, en, en çok zorluk çektiğimiz şey, hele ki Münih gibi bir şehre taşındığınızda dünyada ev bulmanın zorluklarında ilk ondadır kendisi. Bayağı acı çekmiştik. Yani tek kişi geldiğinizde bir şekilde başınızı sokacak bir yeri çok rahat buluyorsunuz. Çünkü paylaşımlı evler çok yaygın Almanya'da mesela. Yurt dışında başka ülkelerde de keza. Bir şekilde o şeyi buluyorsun değil mi? Kafanı sokacak yeri öyle ya da böyle 3 hafta 5 hafta buluyorsun. Ama şimdi çift kişi olduğunda tutup da bir paylaşımlı evde kalamıyorsun. Ya da sen kalmayı kabul etsen bile karşı taraf bunu kabul etmiyor. Doğru mu? Herkes bir kişiyi arıyor. Neden iki kişiyi arasın yani? Dolayısıyla bence tek kişi gelenler ev bulmada çok daha avantajlı.
Tabii yani çünkü bir de metrekare problemi var bu arada. Ondan da bahsetmek gerekiyor.
Evet.
Çift olarak geldiğiniz zaman belli bir metrekarenin üzerinde evin olması gerekiyor.
Minimum 25 metrekarede yaşamanız gerekiyor. Bu da oturumunuzu uzatmanızın şartı bu arada.
Bu arada 25 metrekare çok şeymiş gibi görünebilir Türkiye'den. Hani 25 metrekarelik ev mi olur diye düşünebilirsiniz ama pek öyle olmuyor aslında.
Bulursun zaten diyorsun ama değil. Yani bizim Almanya'da ilk kaldığımız Airbnb'den bir geçici ev kiralamıştık 3-5 haftalığına. İlk kaldığımız oda 12 metrekareydi mesela. Sadece bize ait kısım ve biz bu şekilde 3-4 hafta idare ettik mesela. Yani dolayısıyla burada 10 metrekare, 20 metrekare falan evler var çok rahat bir şekilde.
Doğru. Dolayısıyla çift kişi yani o daireyi bulmak gerçekten çok sıkıntı oluyor ama tek olduğunuz zaman genelde daha fazla opsiyon oluyor ve metrekare sorunu olmadığı için bir şekilde başınızı sokabiliyorsunuz bir yere.
Evet. Aynen öyle. Yani bu zorluk çalışan olarak gelen için de var, öğrenci olarak gelen için de var. Öğrenci için çok çok daha yüksek bu zorluk. Yani bizim çünkü başta geldiğimizde sadece bloke hesaplarımız vardı dayanak gösterebileceğimiz, ama Almanya'da siz ev tutarken sizden sabit bir gelir istiyorlar ya da bir garantör istiyorlar. 3 aylık maaş bordronuzu istiyorlar. Yani biz bu konuda çok video yaptık. Böyle şuralardan bir yerden koyarız linklerini. İzleyin mutlaka Almanya'da ev bulmanın zorluklarını anlattığımız videoları. Ama bence dediğim gibi tek kişinin oda bulması çok daha rahat. Yani benim çoğu arkadaşım da hala ilk geldiklerinde buldukları odalarda gayet mutlu mesut yaşıyorlar.
Hı, doğru. Tabii çift olarak gelmenin en büyük avantajlarından biri de eşlerden biri hangi haklara sahipse diğer eş de yine o haklardan faydalanabiliyor. Hatta bazı durumlarda diğer eş, yani yanında geldiği eş esas gelen kişiden daha fazla hakkı sahip olabiliyor.
Evet.
Mesela öğrencilik durumu bunun en büyük örneklerinden biri. Biz tamamen bunu yaşadık. Bahar buraya esasen master öğrencisi olarak geldiği için benim dil okulu vizesiyle geldiğim esnada çalışma iznim yoktu. Ama buraya geldikten sonra aile birleşimi diye bir vize türü var. Ona başvurduk. Yani ben de Bahar'ın aynı haklarından faydalanmaya başladım. Bonus olarak Bahar yarım zamanlı çalışabilirken ben tam zamanlı çalışabildim.
Evet.
Bunun dışında mesela devletin ücretsiz olarak verdiği Almanca kursları falan var ya da işte vatandaşlığa geçiş sürecindeki integrasyon kurs sınavları falan var. Ben mesela bunları ücretsiz bir şekilde yapabildim ama Bahar asla bunları yapamadı.
Tabii bunlarla da bitmiyor. Şöyle bir şey de var. Siz buraya geldiğinizde sigorta yaptırdığınızda bu sigortayı bir kişinin ödemesi yetiyor. Geriye kalan aile üyelerinin hepsi aynı sigortadan faydalanabiliyor. Ne demek bu? Aslında bu mesela tek gelen bir arkadaşınızı düşünelim ve beni düşünelim. O da öğrenciyken 90 ya da 110 euro oldu, hatta şu anda 110 euro ödüyordu sigortaya. Ben de 110 euro ödüyordum. Ama bizim bu 110 eurodan Serkan da faydalanıyordu. Ya da işte atıyorum bir çocuğumuz olsaydı o da faydalanacaktı. Aynı şekilde o arkadaşımız tek başına sadece kendisi için 110 euro ödüyordu. Aslında baktığında aile olmak Almanya'da çok değerli bir şey. Bu belki başka ülkelerde farklıdır, bunu bilemeyiz. Ama yurt dışında yeni göçen bireyler olarak bu şekilde bazı şeylerin masraflarını kısmak aslında çok da faydalı bir şey, doğru mu?
Doğru, kesinlikle. Ya özellikle sana katılıyorum bu konuda çünkü Almanya aileleri hele hele çocuk sahibi olan aileleri ekstra destekliyor.
Onlara birçok açıdan daha çok avantaj sağlıyor. Tabii ki dezavantajlardan bahsettik az önce de. Ev bulmak bu konuda çok sıkıntı olsa da bürokratik taraftan bence aile olmak her zaman daha avantajlı.
Kesinlikle. Masraf demişken aslında masrafları da düşündüğümüzde çift olarak gelmenin ya da tek olarak gelmenin de kendi içinde hem dezavantajı hem avantajı var. Neyi kastediyorum ondan da biraz bahsedeyim. Mesela biz burada tek bir eve kira ödüyoruz iki kişi. Eğer ikimiz de çalışıyorsak mesela bu şekilde tabii ki o kira sanki ikiye bölünmüş gibi oluyor mantıken düşündüğünüzde. Ya da mutfak masraflarını düşündüğünüzde tabii ki iki kişi daha fazla şey yiyor ama herkesin temel aldığı şeyleri işte beraber almış oluyoruz falan. Aslında genel çerçeveye baktığınızda iki kişi yaşamak biraz daha ekonomik geliyor diye düşünüyorum ben. Ama tek olarak gelmenin avantajı da şu. Siz tek başınıza ilk kez geldiğinizde, ilk Almanya'ya geldiğiniz aşamadan bahsediyorum. Bloke hesap yaptırmak zorundasınız. Biz mesela ne yaptırdık o dönem? İki ayrı bloke hesap yaptırdık. Neden? Çünkü buraya gelen her bireyin kendini nasıl geçindirdiğini göstermesi gerekiyor. İşiniz falan varsa okey, buna ihtiyacınız yok ya da garantörünüz varsa ihtiyacınız yok. Ama bizim gibi bloke hesapla gelmek zorundaysanız sen de 10.000 euro gösteriyorsun, eşin de 10.000 euro gösteriyor. Hatta bir çocuğun varsa o çocuğun da yanılmıyorsam eğer kişi başı 300-400 euro gibi bir rakamı vardı. O da onu göstermek zorunda. Dolayısıyla ilk başta geldiğinizde tek başına o 10.000 euroyu göstermek çok daha kolay aslında baktığında.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Dolayısıyla bu bütçe kısmı da biraz karışık. İki taraf için de hem avantajlı hem dezavantajlı değil mi?
Aslında hem avantajlı hem dezavantajlı durum da var.
Düşündüğünde.
Bence de öyle.
Yani bayağı konuştuk, farkında mısın? Harıl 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 böyle.
Konuşmayı seviyoruz belki de.
Evet ya, aslında tecrübelerimizi aktarmayı seviyoruz. Çünkü sizden de bu konuda çok güzel dönüşler alıyoruz. Hiç eksik etmiyorsunuz yorumlarınızı, mesajlarınızı. Çok teşekkür ederiz bu vesileyle tekrardan. Hoşumuza da gidiyor paylaşmak. Birilerinin işine yarıyorsa ne mutlu bize yani, değil mi?
Kesinlikle.
Şimdi son noktayı konuşalım artık, değil mi? Bir sürü şey anlattık. Bizim aslında en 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 büyük derdimiz, değil mi? Dil öğrenmek, Almanca öğrenmek. Yani yeni bir ülkeye gittiğinizde çift olarak gitmenin bence en büyük dezavantajı dil öğrenmek. Doğru mu?
Kesinlikle.
Ya bize çok soruyorlar mesela, evde kendi aranızda Almanca konuşuyor musunuz? Hayır, konuşmuyoruz. Yani evde kendi aramızda Almanca konuşmak çok zor bir şey.
Yani yapabilen varsa da tebrik ediyorum. Yazsın aşağı yorumlar ama çok da olacağını sanmıyorum.
Hele ki iki Türk'ün Almanca konuşması bence çok daha böyle hataya sürdürecek bir şey yani.
Mümkün değil pek. Ya evet, hem hata yaptıracak şey de hatanın da ötesine hani o aşamayı da gelmeden önce zaten kimse o rahatlığını bırakıp ana dilini bırakıp her gün Almanca konuşmaz eşiyle.
Tabii iletişim olarak Geçmiyor.
Eşin Almansa, yabancıysa mümkün. Öyle arkadaşlarımız var. Oraya da değineceğiz şimdi.
Tabii. Onlar çok hızlı öğreniyorlar.
O ayrı bir şey ama iki Türk'ün, karı koca iki Türk'ün evde Almanca konuşmasını çok sanmıyorum ben.
Bence de. Hatta bizim şöyle örneklerimiz de var. Mesela eşi Alman, kendisi Türk olan arkadaşlarımız ilk başta tanıştıklarında doğal olarak İngilizce konuşmaya başlamışlar. Bir taraf mesela buraya geldikten sonra Almanca öğrenmiş ama hala iletişimini İngilizce devam ettiriyor. Neden? Çünkü ona alışmışlar aslında ilk başta baktığınızda, değil mi?
Tabii yani aradan yıllar geçmesine rağmen nasıl başladıysa ilişki öyle başlıyor.
Bu öyle devam ediyor.
Hatta bizim tanıdığımız mesela çok şöyle bir örnek vereyim. Münih'te bir çiftle tanışmıştık.
<laughs> Evet, benim de aklıma onlar geldi.
Ondan örnek vereyim. Kız Amerikalı, çocuk Alman.
Çocuk da Alman.
Bunlar İzmir'de tanışıyorlar çok garip bir şekilde. Kız yüksek lisansına mı gidiyordu, bir şeye gidiyor ve orada Türkçe öğreniyor.
Evet.
Çocuk da yine İzmir'de bir dönem işte yaşamaya karar vermiş. Bir yıl mı ne kalmış emin değilim.
Bir ya da 2 yıl kalmış.
O da Türkçe öğrenmiş. Bir barda tanışıyorlar. Bir Almanla bir Amerikalı barda tanışıyor ve ilk günler iletişimleri Türkçe başladığı için şu an Almanya'da birlikte yaşıyorlar Münih'te.
Türkçe konuşarak <laughs> tanışıyorlar.
Halen bile Türkçe konuşuyorlar.
Evet, gerçekten çok hayatımda tanıştığım en enteresan çiftlerden biriydi onlar düşününce.
Evet.
Yani aslında bu iletişim meselesi böyle ve hani tek olarak gelen arkadaşlarımıza baktığımızda eğer ki gerçekten Almanca öğrenmek istiyorlarsa ya da Almancayı boş verin, hani İngilizce bile olsa hep hayatlarında yabancı dil oluyor. Neden oluyor? Çünkü atıyorum paylaşımlı evde kalıyorlar. Ev arkadaşları ile İngilizce konuşmak zorunda kalıyorlar ya da Almanca konuşmak zorunda kalıyorlar. İşte hayatlarının diğer sosyal alanlarında Türk arkadaşları dışında buluştukları herkesle yabancı dil konuşuyorlar vesaire. Ya bu bir yerde onlar için zorunluluk oluyor ve ya da onlar tek başına olduğu için bir şekilde çok daha fazla arkadaş edinme gereksinimi duyuyorlar ve dillerini bir şekilde geliştiriyorlar aslında baktığınızda, değil mi?
Bence de.
Ama bizim için aynı şey geçerli değil. Yani keşke şu an böyle VG'de kalan bir Alman arkadaşımız falan olsaydı bizimle beraber şu an ama ve Almancamızı geliştirseydik evin içinde.
Bunu hatta mesela Berlin Berlin diye bir dizi var. Araya ufak bir dizi tavsiyesi de <laughs> vermiş olayım. Berlin Berlin isminde bir dizi var. 20 dakikalık bölümlere sahip güzel bir sitcom dizisi. İzlemenizi de tavsiye ederim. Netflix'te de var. Orada mesela benzer bir muhabbet dönüyordu. Hatta o zaman özenmiştik, demiştik. Keşke bizim de böyle bir ev arkadaşı durumumuz olsa.
Büyük bir evimiz, ev arkadaşlarımız olsa.
Ne güzel insanlarla zorunda kalarak Almanca öğreneceksin.
Evet, artık biz bu boşluğu, yani bu zorunluluğu birazcık bu sıkıntılar demeyeyim de bu yasaklar bitince dışarıda insanlarla sosyalleşerek gidereceğiz diye umut ediyoruz. Bakalım.
Evet.
O zaman anlatacaklarımız bitti diye düşünüyorum. Kaldı mı bir şey?
Aynen öyle. Yani bayağı dolu dolu bir sohbet yaptık. Ben Almanca kursundan geldim bu arada. Serkan da Almanca kursundan geldi. İkimiz de biraz yorgun olmamıza rağmen dedik ki hayır, oturalım videomuzu çekelim ve sizlerle deneyimlerimizi paylaşalım, sohbet edelim.
Biraz sohbet edelim.
Bizim için çok keyifli oldu. Buraya kadar izleyen herkese kendi adıma çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Videonun başında belirtmiş olduğum gibi eğer ilk kez izliyorsanız kanalımıza seyahat ve yurt dışı deneyimlerimiz üzerine düzenli videolar bulmak için abone ol ve zil ikonuna basabilirsiniz.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşmek üzere.